Yasak Elma'nın yıldızı Eda Ece uzun süredir bir dargın bir barışık aşk yaşadığı basketbolcu sevgilisi Buğrahan Tuncer ile evlilik yolunda ilk adımını attı. Çift dün akşam aile arasında düzenlenen sade bir törenle nişanlandı. Nişanından kareleri sosyal medya hesabından paylaşan oyuncu, kendisine yardım eden yakınlarına tek tek teşekkür etmeyi de ihmal etmedi. Nişan töreninde beyaz uzun bir tulum tercih eden Eda Ece, güzelliğiyle göz kamaştırdı. Yalı Çapkını'nda canlandırdığı Ferit karakteriyle izleyicilerin beğenisini kazanan Mert Ramazan Demir, İbrahim Selim'e konuk oldu. Kalın kaşlarıyla dikkat çeken oyuncu samimi itiraflarda bulundu. İbrahim Selim herkesin merak ettiği bir soru var diyerek Demir'e kaşlarını alıp almadığını sordu. Soruya gülümseyen Mert Ramazan Demir'in, sizin de böyle bir kaşınız olsa bir el atardınız, yanıtını vermesiyle stüdyo kahkahaya boğuldu. Demir okul yıllarında kaşlarıyla dalga geçildiğini de söyleyerek bir itirafta bulundu. Bir gün aldım elime makineyi şak şak kaşlarımı aldım, sadece kenarlar kaldı, diyen oyuncu bir dönem kaşsız kaldığını açıkladı. O günden sonra kaşlarını çok sevdiğini söyleyen Demir, kaşlarımdan dolayı benimle çok dalga geçiyorlardı. Benim en büyük travmalarımdan biriydi. Şu anda da sevdiğim şeylerden biri, dedi. Maral En Güzel Hikayem dizisinin setinde tanışan ve arkadaşlıkları aşka dönüşen Aras Bulut İynemli ve Bige Önal, 7 yıllık ilişkilerini noktaladı. Bu ayrılığın ardından Bige Önal, adı anılmadığı isim kalmayan ünlü işletmeci Umut Evirgen ile birlikte görüntülendi. Bayramda Sıla'nın programını dinlemeye giden ikilinin birlikte görüntülenmesi, yeni bir aşk mı doğuyor sorusunu da beraberinde getirdi. Fazla kilolarından kurtulan Deniz Seki her ne kadar zayıflasa da Photoshop hataları ve uyguladığı abartılı filtrelerle sıkça magazin gündemine düşüyor. Photoshop hileli paylaşımlarına bir yenisini daha ekleyen şarkıcı derin bacak dekolteli, kırmızı elbisesi ile yeni pozunu yayınladı. Yüzüne uyguladığı filtre ile takipçileri tarafından Hadise'ye benzetilen Deniz Seki'ye, Deniz Seki nerede? Estetik abidesi ve Hadise Seki gibi yorumlar yapıldı.